Merhaba değerli takipçilerim. İndirim Köşesi kanalıma hoş geldiniz. Bim marketlerde 14 Ocak 2025 Salı aktüel kataloğu çıktı. Beraber inceleyeceğiz. Lütfen destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İlk ürünümüz Yörükoğlu tam yağlı kaşar peyniri 229 TL. Tek markasından Labne üçlü paket 87,5 TL. Maybelline Super Stay Link Matte Ruju 289 TL. Maybelline'den Surreal Maskara 199 TL. Oral-B'den şarjlı diş fırçası 750 TL. Oral-B'den diş macunu 50 milim 35 TL. Peros sıvı çamaşır deterjanı 129 TL. Mehmet Aydın'dan katı sabun 74,5 TL. Kerem ballı kaymak 200 gram 52,5 TL. Kaanlar yumuşak taze beyaz peynir 69,5 TL. Yörükoğlu tereyağı 1000 gram 295 TL. Yörükoğlu yarım yağlı yoğurt 5 kilogram 149 TL. Çift markasından lavabo ve fayans temizleyici 129 TL. Hobby sıvı sabun greyfurt özlü 35 TL. Nivea'dan Micellar Water 400 ml 89 TL. Nivea'dan yüz temizleyici krem peeling 89 TL. Nivea'dan nemlendirici yüz bakım kremi 99 TL. Peros sıvı bulaşık deterjanı 117,5 TL. ABC'den botanik çamaşır yumuşatıcısı 5 litre 99,5 TL. Bingo Pro bulaşık makinesi kapsülü 199 TL. Naturlife'dan mandal toka orta boy 24,5 TL. Naturlife'dan mandal toka büyük boy 32,5 TL. Erpiliç piliç göynük köfte 500 gram 67,5 TL. Torku dana kokteyl sosis 99,5 TL. Keskinoğlu'ndan piliç çıtır filetom 85 TL. Erpiliç bütün piliç 1000 gram 69,90. İf markasından vişne 350 gram 69 TL. İf markasından dilim çilek 49,5 TL. Polonez hindi salam ikili paket 39 TL. Bebek bezi aylık paket 295 TL. Peros markasından çamaşır yumuşatıcısı ikili paket 129 TL. Unibaby'den aktif ıslak havlu 59,50 TL. Family Plus'tan natürel kağıt havlu 65 TL. Family Plus'tan natürel tuvalet kağıdı 85 TL.
Family Plus'tan Natural Çek al mendil 22,5 TL. If markasından Böğürtlen 350 gram 89 TL. Lokman Özbek dana kangal sucuk 169 TL. Porsiyon içli köfte gurme 68,5 TL. Tek %0,5 yağlı süt 21,50 TL. Aknaz lor peyniri 1000 gram 47,5 TL. Sek tam yağlı yoğurt 3000 gram 107 TL. Sek süzme yoğurt 400 gram 42,5 TL. Dost yağlı ayran 2 litre 42,5 TL. Erpiliç soslu piliç kanat 1000 gram 109 TL. Erpiliç'ten piliç çıtır burger 119 TL. Scotch Brite'dan mikrofiber temizlik bezi bulaşık süngeri 109 TL. Heyper Hibo'dan klasik çamaşır suyu 57,5 TL. Bingo yüzey temizlik havlusu 78,5 TL. Kotex ince günlük pet 18'li 15 TL. Kotex Natural hijyenik pet gece 14'lü 47,5 TL. Morsey fön suyu 99 TL. Bref WC Blok 97,5 TL. Rinso toz deterjan renkler ve beyazlar için 295 TL. Domestos yoğun kıvamlı çamaşır suyu 148,5 TL. Danette puding, Danette ikilim 39 TL. Dost ballı pastörize süt 37,5 TL. Dost salep 1 litre 49,5 TL. Solo kağıt mendil onlu 29 TL. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.